Klasik dini gelenekte dünya ve dünya hayatı için yapılan tanımlamaların bazısı dil öğreniminize katkı sağlayacak türden. Şerhu Nehcil Belaga'da dünyanın geçiciliğine dair yapılan şu tarife bir bakalım. Ed-dünya gururun hail ve zuhrufun zail ve zillun afil ve mesnedun mail. Peki bunlar ne demek? Görseller eşliğinde sırayla anlatalım. Ed-dünya, dünya hayatı. Gururun hail, tıpkı bir serap gibi kısa ömürlü bir aldanıştır. Başka? Zuhrufun zail, kalıcı olmayan, silinmeye mahkum bir zinet. Ve devam ediyor. Zillun afil, kaybolmaya yüz tutmuş bir gölge. Ve son olarak mesnedun mail, sağlam olmayan, yıkılmaya meyilli bir dayanak noktası. Şimdi de dünya hayatını dört dörtlük tanımlayan bu söze uygun şöyle renkli bir tasvirde bulunalım ve sözümüzü öylece okuyalım. Ed-dünya, dünya, tesurru, mutlu eder, sevindirir. Ve tegurru, aldatıp kandırır. Ve tadurru, zarar verip yıpratır. Ve temurru, fanidir, gelip geçer. Burada dikkatinizi çekmek istediğim diğer bir konu, özlü sözümüzde yer alan fiillerin tümünün sarf ilminde aynı kalıba oturan bir fiil türü oluşu. Şöyle ki, tesurru derken burada fiilin kökü olan serra fiili, tegurru derken garra, tadurru derken darra ve temurru derken de merra fiilleri tümüyle sigadaş, yani aynı sigayı paylaşan fiiller. Dikkat ettiyseniz hepsi birinci baptan muzaaf kategorisine gelmiş ve her birinin de Kur'an-ı Kerim'de kullanımına şahit oluyoruz. Son bir not. Dünya kelimesi semai müennes adı verilen dişil kategorisinde yer aldığından bu müptedanın haberi durumundaki tesurru ile onu atıf yoluyla takip eden tegurru, tedurru ve temurru fiilleri de gördüğünüz üzere hep dişil olarak getirilmiş. İrabı bir tık daha net vurgulayalım. Ed-dünya müpteda, ancak sonundaki şu elifi maksure sebebiyle takdiren merfu. Tesurru haber, takip eden vav atıf harfi. Tegurru ise matuf. Kalan atıflar da aynı şekilde iraplanacak. Bu özlü sözü bir tekerleme gibi dilinize pelesenk ederseniz hem sarf derslerinde kullanabilir hem de gerektiğinde mesela bir vaaz sırasında kürsüde dünyanın hakikatine dair veciz bir betimleme yapma şansınız olur. O halde aşk ile buyurun, son bir okuyuş ve çevirisiyle perdeyi kapayalım.
Ed-dünya tesurru ve tegurru ve tadurru ve temurru. Dünya hayatı mutlu eder, kandırır, hırpalar ve gelip geçer. Anneciğimin tabiriyle söylersem de dünya hayatı gelir geçer ama deler de geçer. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, rotada kalın.